Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi MineBlock.net'te Build Battle oynuyoruz arkadaşlar. Build Battle'ın oyun amacı şöyle. Mesela buradaki kişiler bir tane şey oyluyorlar yani. Mesela o adam nasıl skin yapmış lan? <laughs> Mesela neyse konumuza kalalım. Oylama yani oyluyorsunuz. En çok oylanda o yapıyı yapıyorsunuz. Değil mi? Değil mi? Anlattım. Konuşamıyorum da bu aralar garip. Burada herkes F5 modunda böyle koşuyor. Gayet eğlenceli oluyor da videodayım, geç artık. Başlıyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane keyboard, klavye, fruit, yani meyve. <laughs> İngilizce katili ben. Doktor, train. Doktor nasıl yapacağız ya? Öyle var mı? Keyboard, klavye. Benim klavyelerim gri oluyor. Şu andaki klavye RGB mi yapsam lan? Siyah. Beyaz. A falan yazmayacağım. Nokta koyacağım direkt. RGB yapamam. Kimse yani o kadar kimsenin zamanı yetmez zaten 4 dakikalık. 4, 4,5 ya da çok uzun oldu ya. Neyse. 5 dakikalık bir süreniz var. Şimdi yani siz görün 4.16 4.16 <laughs> yani bre. Şu space tuşunu yaparsak herkes bunun bir klavye olduğunu anlar. Bir de WASD yapalım, bitti. Dur ya, şöyle yapacağım. Bir ara böyle bir tane sunucu varmış. Ben oynuyordum MineBlock.net diye. De bu ne IQ ya. Böyle bir tane yani geziniyordum böyle, canım sıkkın bir gün. Sonra baktım MineBlock.net diye bir şey var. Bu ne IQ dedim. Girdim. Oynadım. Bitti. De bu uzay mekiğine benzedi ya. Yok lan, robot aslında. Hem uzun süreden beri video gelmiyor. Ben de fırsatçı bir şekilde buranın videosunu çekiyorum. Hop.
Bak buralar şimdi yok yok. Olmadı ya. Şuralara bir kırayım da. WASD nasıl olur? Bakıyorum hemen. Dur lan, elimi üzerinde. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Allah'ım, dünyanın en kötü klavyesini yaptım. Monitörde yapayım mı? Televizyon. Dur ya, çok şey oldu. Ben yapmak bu Mineblock'da, Build Battle'da çekmek video. Ben atmak, videoyu paylaşmak, 30 izlenmek, gelmek. <laughs> Nasıl boş yapılır? Dünyanın en küçük şeyi oldu. Dur lan. Umarım adamlar da benim gibi yapıyordur. Satranç takımı yapmış lan adam. Aslında düşünsen satranç takımı yapılması lazımmış. Bence birinci olacağız bakın. Bu detayı kimse yapmamıştır. Yani şunun yani bir monitör olduğunu herkes anlar. Herkes anlar arkadaşlar. Hop. Bu videonun kapak fotoğrafında şekilli şekilli bir şeyler yapacağım. Bed Wars oynadık falan diye. Oğlum USB girişinde yapmayayım ya. Değil mi? Ya da yapayım dur. Dur. Şu anda görsel çirkinlik. <laughs> Daha demin ki adımınki satranç takımına benzemiş dedim ya. En azından o satranç takımı yapmış. Benimki konuşmayalım. Aynen. Dur ya, son böyle şeylere de ekleyelim böyle. O da sıra sıra şey olur ya. Harfler. Rakamlar. Lan 15 saniye kaldı diyor. Ne diyor? Ne diyorsun? Hadi, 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 hadi. Hadi. Hocam zaman yetmedi. Yo, yo. Bu ne abi? SpongeBob. Tutmak. Anlamadım.
Oğlum ben yanlış bir şey mi yaptım lan burada? Güzel olmuştu biraz. Ok. Keyboard aynen. Uf, bu adam hak ediyor abi ya. Benimki bok gibi bir şey olmuş. Bak sıra ya bende yok ya da o bak adam RGB yapmış. Beyler sana good diyorum ben. Bunu niye çizmiş? Yani bak benimki benden çalmış. İt. İdare eder. Çünkü renkli yapmaya çalışmış. RGB'lerini belirtmeye çalışmış. Ya da rainbow aydınlatmalarını. Uf bak bu epic denir buna. Yani şu anda Aa. Aa. Oğlum ben buna legendary veririm buna ya. Oyunda çok garip skinler yapıyorlar arkadaşlar. Daha demin gaz gördüm. Ya bu ne? <laughs> Meow. Bakın. En iyisi. Gülümseyen bir şey olsaydı. Lan süper poop veriyordu bak gördüm. Hayırdır? Arkadaşlar RGB yani RGB adam koymuş bildiğin. <gasps> Ölüyorum, epilepsi krizi. Aa bak satranç takımı dediğimiz adam. Mouse monitör mü? Ok. Hatta süper poop bu ne lan? <laughs> Romanya. Aa ben bu adamın kazanacağını biliyordum. O yüzden Legendary verdim. Oh yeah. Arkadaşlar oh yeah. Play again diyorum hemen. Bir maç daha atalım. Hoş geldiniz. Hg8 Türk wants build. Let's build, hey man. Let's build. Hey man. Man, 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 man. Let's build, man. Aa bak gördünüz mü? Bakın adamlar nasıl yapıyor ya. Ben de bir kere yapmıştım ama unuttum ya o zamanlar. Bir şekilde yapmıştım da hatırlamıyorum şu an. Are you French? No. Öf. Ambrus. Lan yine keyboard. Çikolata. Dur Milka yapacağım şimdi. For Mother Russian yazacaktım da olmadı ya. For Mother Russian.
İşte budur. Şimdi biz çikolata yapıyorduk kahverengi. Ben bitler sevmem. Beyaz çikolatalar da yapıyorlar. Evet evet. Şu anda aklıma geldi de. Mor. Ne bileyim, Milka'yı yapmaya çalışacağım şimdi bir şeyler. Hatta şey ekleyelim. Tuzak kapısı. Aynen bak. Lan tuzak kapısı niye olmuyor? Öf, Mineblock'un şimdi şeyini de tuş. Huş. Ne bileyim. Ya abi niye alınmıyor? Lan. Huş huş. Allah aşkına. Milka'nın böyle Milka böyle mor oluyordu hatırlıyorum. Sanki mor oluyordu ama. Sanki. Ne oluyor lan? Sanki böyle buradan bir tane ısırık almış gibi. Ama dünyanın en garip ısırığı şuradan yandan falan yemiş. Büyük ihtimalle. Aynen. Dur şimdi. Bakalım. Oğlum var ya, ben birinci olacağım. Milka. Milka. Milka arkadaşlar. Bu Milka'dır. Bre. Bre. Umut yani çikolata denince akla bu geliyor. Dur ya. <laughs> Milleti şeyci gibi izliyorum. Dikizci. Aa, adam da benim yaptığım aynısını olmuş da. Benden mi çalmış? Diğer adam ölü zaten. O da boşa basıyor. Bakıyor değil mi? O güzel olmuş aslında seninki dostum. Ondan sonra ya o tuzak kapısı olsaydı ne güzel olacaktı. Bak. Niye taş veriyorsun abi bize? Beyaz. Terakotalardan yapabilirdik. Böyle. Öyle. Yok ya. Bunu terakotalar aralara koyalım arkadaşlar. Gerçekten.
Ne oluyor ya? Arkamdan paranormal olay. Hadi bitiremediniz mi? Bitiremediniz mi? Niye kıramıyorum ya? Al taş. Neyse. Ben bir deliyim hadi. Kesinlikle deliyim, yetişmeyecek. İçinden böyle çikolata fışkırsın artık. Böyle mucuk olsun. Biraz mucuk denilecek bir kıvamda. Yok ya, olmadı. Bu olmadı. Üf. Yapamıyorum bu işi. Şuraya bir tane daha milk koysak. Böyle, yani oraya bir şey oldu. Oraya milk oldu ama. Şunları bir atayım da lan. Neyse zaten siliniyor onlar. Uf, adam art yapmış bildiğin ya. Ne art? Piksel art yapmış baksana. Mis. Oğlum ben bir tek kötü yapmışım da sana good denir de. Benimki bok gibi oldu. <laughs> Milka. Milk. Olmuyor kardeşim. Benimki bence ok veya good. Tabi bu ne ki? Bu ne? Süper, aynen, aynen süper adam. Meow. Ne oluyor? Blok çakıyorlar. Şu anda <laughs> kurabiye mi yiyor burada? Good. De ne alaka bu altınlar gözüm aldı şimdi gece gece. Anlayan anladı. <laughs> Ben gideyim. Hatta ok ya idare eder. Bu bitter. Ben bitter sevmiyorum. Niye bitter yaptı? Aa bak Milka işte Legendary abi. Verin şunu. Bakın. Bak kendi bloğumu kırıyorum lan. Aa Dream adam. Dream adamı gördüm.
Çikolata dondurma. <laughs> Ne yapıyorsun? O ne lan? Arkadaşım good. Ama iyi yapmış ha bayağı. Ya bu oldu ya. Oynamıyorum ben sizinle oyun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video için beklemede kalın. Zili açın. Klasik şeyler bla bla. Ve eğer Discord'umuza katılmak istiyorsanız aşağıda link var. Görüşürüz. Bye bye.